Herkese merhaba. Bugün sizlere Ford markasının yenilenen Puma modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın tasarımına baktığımızda yeni far imzası ilk bakışta dikkat çekiyor. Pençe gibi görünen gündüz aydınlatmalarına Matrix L E D teknolojisine sahip farlar eşlik ediyor. Ford logosu yenilenerek büyük ön panjurun içerisine alınmış. Yenilenen Puma'yı satın alacak müşteriler artık yeni Cactus Grey'in de dahil olduğu altı farklı renk arasından tercih yapabilecekler. Bunun yanı sıra on yedi ila on dokuz inç arasında değişen farklı jant tasarımları da seçenek olarak sunuluyor. Aracın içine geldiğimizde kapılardan yola yansıtılan Puma logosu bizleri karşılıyor. Yenilenen konsolda mevcut modeldeki ekranın daha büyük on iki inçlik multimedya ekranıyla değiştirildiğini görüyoruz. Havalandırma menfezleri bu ekrana yer açmak için en yukarıya, konsolun neredeyse dışına taşınmış. Multimedya sistemi beş G bağlantı desteğine sahip Sync dörtten güç alıyor. Alt bölümdeki fiziksel klima kontrolleri de merkezdeki ekranın altına dokunmatik düğme olarak taşınmış. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda bir nokta beş litre dört silindirli seçeneğin kaldırılması üç farklı güç çıkışına sahip olan bir nokta sıfır litre EcoBoost motoru tek seçenek olarak karşımıza çıkarmış. Ayrıca S T versiyonun bir nokta beş litre turbo benzinli motor ve altı ileri manuel şanzımanlı versiyonu artık yer almıyor. Sportif model artık sadece bir nokta sıfır litre motor ve yedi ileri çift kavramalı şanzıman ile tercih edilebilecek. Ford iki bin yirmi iki yılında açıklandığı gibi yüzde yüz elektrikli Puma'nın yolda olduğunu açıkladı. Elektrikli crossover diğer versiyonlar gibi artık Ford Otosan'ın kontrolünde olan Romanya fabrikasında üretilecek. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.